Gaziantep O S B Koleji'nden Salih Ceylan dokuz D
Şuraya alalım değil mi?
Oraya al.
Plastik Grubu.
Başlığı değiştir sadece başlığı.
Ben de dokuz E sınıfından Ahmet Bahadır Yıldız. Bugün sizlerle projemizi tanıtacağız.
Projemizin başlığı ise biyolojik tabanlı ekolojik ve yenilikçi ısı yalıtımı. Ee, Günümüzde plastik kirliliği, mikroplastikler ve diğer sentetik malzemelerden doğaya yayılması giderek artmaktadır.
Bu projeyi anlatmak için projeyi
Tamam, ben bakayım.
Geleneksel plastikler yüksek oranda petrokimyasal bileşenler içerdiğinden çevreye zararlı etkiler bırakmakta ve doğada uzun süre çözünmeden kalmaktadır.
Ne kadar? Ne kadar? O bizim değil.
Bu durum hem ekosistemleri tehdit etmekte hem de insan sağlığı açısından risk oluşma, oluşturmaktadır.
Evet. Bir bakayım bakayım.
Hisse kısmını senin değil mi?
Bu bağlamda biyobazlı plastiklerin araştırılması, düşük karbon ayak izi ile çevre dostu alternatifler sunarak sürdürülebilir bir gelecek için önemli bir çözüm haline gelmektedir.
Ha, dosya mı diyor? Göz altı Evet.
Biyobazlı ve biyo, biyolojik olarak parçalanabilir biyoplastikler, doğal kaynaklardan elde edilen ham maddelerle üretildiğinden çevresel etkileri azaltma potansiyeline sahiptir.
Bu mu? Yine Şimdi şu linki alacağız. Yani çalışanın başka Mesela şu linki göndermiş.
Bu proje fosil yakıt bazlı malzemelerin yerine biyobazlı plastik ve saman karışımını kullanarak ekolojik bir ısı yalıtımı malzemesi geliştirmeyi
Ctrl C.
Hocam enerji gibi göstermiyor.
amaçlamaktadır. Yenilenebilir ham maddelerden üretilen biyoplastikler geleneksel plastiklere benzer özellikler taşırken düşük karbon ayak izi ve biyolojik olarak parçalanabilme avantajı sunmaktadır.
Göstermiş İşte abi üçüncüye bak. Üç tane şey. Gönder çıkma.
Gönder.
Kompostalan, kompostlanabilir
Daha geçmiş
Gönder diyor
ve atık yöntemi açısından ek faydalar sağlayan bu malzemeler özellikle yapı mühendisliği ve yalıtım sistemlerinde kullanmaya uygun bir alternatif oluşturmaktadır.
Fatma.
Gönder diyor.
Gönder.
Isı ve ses yalıtımından yüksek performans gösteren biyoplastik tabanlı bu yenilikçi malzeme enerji verimliliğini arttırırken aynı zamanda çevreye duyarlı bir çözüm sunmaktadır. Böylece hem çevresel sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak hem de geleneksel yalıtım malzemelerinin doğaya verdiği zararları en aza indirecektir.
on beş tane işte. Gönder.